Hoş geldiniz.
Merhaba kızlar.
En sevdiğim
Mutlu haftalar. Beyler merhaba. İyi haftalar herkese.
Sağ olun Pervin Hanım.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
Sormalı. Süper. Pervin Hanım.
Ben de süper. Sizi gördüm daha iyi oldum. Ne var ne yok kızlar, nasılsınız?
Teşekkürler. Mükemmel.
Ne güzel. Peki. Geçen hafta yaptığım görüşmelerle ilgili konuşayım sizlerle önce. Sonra sizlerin söylemek istedikleri başka şeyler varsa onlarla ilgili de konuşuruz arkadaşlar. Ben geçen hafta öncelikle Nur ve Batu'yla Kırmızı Oda'da görüşmeler gerçekleştirdim. Ve Nur bana orada neler hissettiğini anlattı. Birazcık onları paylaşayım sizinle. Nur dedi ki, ben dedi çok heyecanlanıyorum Batu'yu gördüğümde. Bu benim elimde değil, ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Benim bu kadar zamandır karar veremiyor olmamın sebebi aslında gerçekten bu heyecanı duymuyor olmammış. Batu'yu gördüğümde elimi kolumu nereye koyacağımı dahi bilemiyorum. O kadar çok heyecanlanıyorum dedi.
Bu kadar açık söylemeseydik keşke.
Söyleyelim, onunkileri de açıkça söyleyeceğim çünkü birazdan. Yani çok yoğun ve çok güzel duygular hissettiğini benimle paylaştı arkadaşlar açıkçası. Devamında Batu'yla da bir görüşme yaptım. Batu da bana dedi ki, Pervin Hanım dedi, ben daha önce hiç aşık olmamışım. Aşık olduğumu sanmışım dedi. Ama dedi işte burada önemli bir nokta var. Benim altını çizmek istediğim ve özellikle konuşmamız gerektiğini düşündüğüm. Batu'nun sadece şöyle bir sözü oldu bana. Bence bu söz hepimizin hayatı için zaman zaman geçerli. Batu dedi ki, Pervin Hanım dedi, ben dedi büyük konuşmuşum dedi. Evet, duygularım var, yoğun duygularda hissediyorum ama dedi içinde bulunduğum durum benim çok da tasvip etmediğim, benim kendi doğrularımla tamamen çelişen bir durum aslında dedi. Ben de dedim ki aslında bunu hepinizin düşünmesini istiyorum, kendim de dahil. Bazen yapıyoruz değil mi böyle arkadaşlar? Büyük bir laf ediyoruz. Aa, ben asla da bunu yapmam diyoruz.
Ben de aynı şeyi yaşadım.
Ama öyle bir şey oluyor ki hayat içinde, devam eden süreçte o asla yapmam dediğiniz olayı hayatınızın tam ortasında kendinizi onu yaşarken buluyorsunuz. Buradan da aslında hepimizin şu dersi çıkartıp şuna dikkat etmesi gerekiyor belki de. Büyük laflar etmemek lazım. Çünkü yarının bize neler getireceği hiç de belli değil. Batu, sen bir şeyler eklemek ister misin? Bu özellikle senin çok altını çizdiğin bir şeydi.
Pervin Hanım, hayatın ne zaman, nerede, ne getireceği hiç belli olmuyor.
Gerçekten olmuyor.
Kendimizden de vazgeçebiliyoruz, sevdiklerimizden de vazgeçebiliyoruz. O yüzden hiçbir zaman büyük konuşmamak lazım.
Benim bunları ekleyeceğim.
Ama ben bunun da çok önemli olduğunu söylüyorum Batu. En azından bunun farkında olmak, böyle konuştuğunu fark etmek, bunu kabul etmek devam eden süreçte daha dikkatli davranmayı gerektiriyor. Peki geldiğiniz son durum nedir? Şimdi neler söylemek istersiniz? Ne durumdayız? Ne var ne yok? Birazcık da onları konuşalım mı?
Aslında biz de tam geldiğimiz son durumu konuşuyorduk. O sırada.
Harika, ben de tam üstüne gelmişim. Nur, önce sen anlat istersen, sonra Batu da bir şeyler söylemek isterse onu da dinleriz.
Ya şöyle, ya bizim konumuz aslında şuydu. Bizim ilişkimiz başladı mı başlamadı mı? Birazcık o konuda böyle bir şeydik. Ama önemli olan birbirimize karşı hislerimizi açıklamamız. Yani öyle biz, evet arkadaşlar biz bir ilişki içerisindeyiz dememin benim için bir anlamı yok.
Evet. Hı hı.
Batu'nun bana karşı hislerini hissedebiliyorum. O da benim hislerimi hissedebiliyor.
Deyin de biz de bilelim.
<laughs> Siz de biliyorsunuz işte. Yani bence başladık zaten.
En azından şimdi burada. Ha, istersen artık burada bunun hani açıklamasını da yapmış ol. Hani öyle miyiz böyle miyiz sorularını bir kenarda bırakıp mevcut durumu söylersen, işte arkadaşın da dediği gibi herkes de bunu bilir.
Ya biz zaten başladık. Bugün bunu da kabul ettik.
Aslında öyle.
Ama Batu böyle şey diyor. Ne bileyim. Ya sen söyle ya. Ben
Ya
Evet Batu, biraz da sen söyle.
söylemeyeyim. Senin adına konuşmayayım.
Pervin Hanım ben
Efendim.
tamam biz evet bir şeylere başladık. Çünkü telefonla da görüşüyoruz. Aşkım da diyorum, sevgilim de diyorum. Seviyorum. Olan oldu. Bu saatten sonra artık önümüze bakacağız. Ama ben şu an burada ekran önünde bir şeyler yaşarken yaşayamıyorum Nur'la. Yani şöyle mesela aşkım diyemiyorum. Çünkü böyle göze sokarmış gibi, nispet yaparmış gibi olmak istemiyorum.
Korkuyor.
Ne bileyim bir şeyler yapmak istiyorum. Mesela şu an yapamıyorum. Bunu da zamanla geçeceğine inanıyorum. Ama şu anki duygularım bunlar. Nur'a da aynılarını söyledim.
Ben bunları yapamıyor olmanı yine o gün yaptığımız görüşmede bana söylediklerine bağlıyorum.
Evet.
Hala daha kendi içindeki o çelişki, evet bayağıca bir azalmış, bayağı bir yol almışsın. Ama oradaki dirençten kaynaklı belki hala daha fren yapıyorsun bazı şeylerde.
Tabii ki.
Ama bence duygularını saklamanda, içinden gelenleri yapmanda artık hiçbir engel yok. Bence hiç kendini engellemeden duygularınızı dolu dolu yaşamalısınız. Çünkü nihayetinde bir evlendirme programındasınız ve burada bulunuş amacınız birbirinizi tanıyıp uygun iseniz, olabilecek ise evlilik yolunda ilerlemek tabii ki de. Başka söylemek istediğiniz bir şey yoksa bir sonraki görüşmemi anlatmaya geçeceğim. Nur, var mı başka söylemek istediğin bir şey, eklemek istediğin bir şey? Batu?
Yok Pervin Hanım, üstünüzdeki çok güzelmiş.
Yok. Teşekkür ederim, sağ ol. Devamında ben Emre ile görüştüm. Çünkü Emre geçen hafta ben eve yaptığım ziyarette benimle görüşmek istediğini söylemişti. Emre, sen anlatmak ister misin bana neler anlattığını?
Efendim ben.
Şöyle bir Genel olarak.
Tam anlamıyla hatırlayamadım şu anda ama <laughs> birazcık hatırlatırsanız.
Ben birazcık kopya vereyim.
Evet.
Ben çok seviyorum, çok çabalıyorum. Daha önce hiçbir ilişkiye bu kadar emek vermedim, bu kadar sahiplenmedim. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Gururumu bir kenara koyuyorum, egomu bir kenara koyuyorum. Sevdiğimi anlatmaya çalışıyorum. Ama zaman zaman anlık benim de modumun düşmeleri oluyor. Benim de kuşkular yaşadığım, down olduğum, çelişkiye düştüğüm durumlar oluyor ama benim sevgim o kadar büyük ki ben bunları hemencik aşıyorum gibi bir şeylerdi. Hatırladın mı?
Çok iyi hatırladım.
Peki. Ne durumdayız?
Şimdi Pervin Hanım, bugün pazartesi itibariyle şimdi biz sizinle o görüşmenin ardından biz Hazal'la da bayağı bir görüşme şansı bulduk. Telefonda da bu konuları konuştuk. Aramızdaki o problemlerin birçoğunu aştığımızı düşünüyorum şu anda.
Süper.
Çünkü önemli olan iletişimmiş. Ben bunun farkına çoktan varmıştım ama pek yerine getiremiyordum. Ama bunu yerine getirmeye başladığımız andan itibaren bir baktım ki bütün sorunlarımız ortadan kalkmış, hiçbir şey yok.
Allah Allah. Demek ki konuşunca halloluyormuş.
Yani evet. <laughs> Sizin de her zaman söylediğiniz gibi.
Güzel.
O bir de artık şeyin de farkına vardı. Hani ben onu bazen sinirlendirmek için, gıcık etmek için bazı şeyler söylüyorum. Artık onları dikkate almıyor. Anladı. Nereden vuracağımı şey yapmıyor. Hani sinirlenmiyor.
Yani senin şifrelerini yavaş yavaş çözüyor diyebiliriz.
Çözüyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle.
O yüzden yani tartışma çıkartacak bir şey yok.
Güzel, çok güzel, çok sevindim.
Yani o benim işte nereye iğne batıracağını iyi bulmuştu. <laughs> Ben de bunun için gardımı aldım. Yani şu anda oraları bulamıyor pek. O yüzden pek bir problem yaşamıyoruz.
Aslında ben onları böyle çok da özür dilerim sözünü kesiyorum ama Emre'ciğim çok da böyle iğne batırma gibi
Birbirimize... Rica ederim.
Yok yok öyle değil.
algılamıyorum da. Hani ilişkide olur bazen böyle. Böyle hafif hafif karşındakini birazcık biraz kızdırmak istersin.
Evet evet öyle.
Birazcık daha dikkatini çekmek istersin. Biraz daha ilgi göstersin istersin. Hatta bazen karşındakini kızdırmaktan bile, tabii ki öfkeden deli etmekten
Neden diyor Eser burada.
Yok yok. Küçük kızdırmalar.
bahsetmiyorum arkadaşlar. Keyif bile alabilirsin. Evet Emre'ciğim, özür dilerim sözünü kesmiştim.
Bir de Eser'den buradan vay diye bir ses geldi de neden diyor Eser böyle şeylere gerek var diye ama doğru söylüyor kardeşim. Bence de ilişkide böyle şeylere gerek yok.
Ya işte bu aslında kadın yapısıyla erkek yapısı arasındaki farklılıktan kaynaklı işte. Eser, biz yapıyoruz böyle şeyler. Yaptığımızda da anlayın istiyoruz. Sakin kalın, bizi hep sevin istiyoruz.
Vay be, ama siz biraz çok istiyorsunuz ya.
Doğru söylüyor.
Yani
Tatlım çünkü biz kadınız.
Doğru söylüyor.
şimdi açık açık konuşalım, biraz çok istiyorsun.
Kadınlar kardeşim genelde hep çok istiyorlar.
Bak Emre anlamış olayı.
Biliyorsun yani.
<laughs>
Hani ve
Emre anlıyor.
Eser, nasıl nefes alıyorsun öyle? Nasıl içten içten derin derin?
Emre anlıyor, ben anlayamıyorum.
çok dertli kardeşim.
Yani hakikaten
Bazen ben bile anlayamıyorum.
Eser'cim ben de anlamıyorum kendimi.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
diyorum, sıkıntı orada.
Ben de anlayamıyorum.
Sıkıntı.
Anlıyormuş gibi yapıyorum. Çaktırma.
Hadi ben...
Aşka?
Anlıyormuş gibi yapıyorum.
Evet kanka doğru söylüyor. Nasıl anlasın? Sen anlayabiliyor musun kendini?
Ben anlıyormuş gibi yapıyorum Pervin Hanım.
Ben anlayamam.
Böyleymiş.
Yani anlıyormuş.
Bazen ben de anlamıyorum.
Kızların B ve C planları devreye giriyor.
O planlar hiçbir zaman bitmiyor abi.
Bazen gereksiz yere trip atıyorum Pervin Hanım.
Bitmiyor. Tam anladım
Hiçbir zaman bitmiyor.
Evet, çünkü kadınların B ve C planları daima vardır.
diyorsun.
Hatta bu planlar E'ye kadar bile gidebilir beyler.
Gider gider.
Z'ye de
B ve C'de de kalmaz. Dikkatinizi çekerim.
Gider gider.
Çünkü kadınlar garanticidir, temkinlidir, daha çok düşünür ve daha mantıklı hareket ederler desem.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Bravo.
Yanındayım.
Kesinlikle öyle.
Ha? <laughs>
Ya şimdi trip atamaz mıyım?
Tribi kızlar atar zaten.
Yani ben bir kadınım sonuçta. Belki ilgi istiyorum.
Evet.
Ya
Eser acaba...
Trip atıyorsak kesin ilgi istiyoruz.
almıyor musun?
Evet, sen de gel
Yeterince ilgi vermiyor
Değil mi?
ilgi göster.
mu?
İki kelime ben yumuşarım. Ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi?
Ben duymadım.
Ya almıyor musun?
İnşallah kızacağım bir şey demedim.
Yeterince ilgi vermiyor muyum?
<laughs> Ama daha çok istiyorum.
Ama Eser...
Daha çok istiyorum.
Trip atıyorsak bil ki ilgi.
İşte şu çok az kısmı aslında çok önemli. Çünkü bu kişinin tamamen kendi algısıyla alakalı bir şey. Şu an sizin ilişkinizden bahsedersek Eser gösterdiği ilginin, verdiği şefkatin, sevginin yeterli olduğunu düşünüyor. Hatta çok bile olduğunu düşünüyor yüz ifadesinde anladığım kadarıyla. Ama kızımız da diyor ki hayır, ben daha çok istiyorum. Bana yine de az geliyor.
Hayır, bana az gelmiyor.
Bence her iki tarafta bir adım yaklaşırsa orta yolu buluruz ve sorunsuz ilerleriz diye düşünüyorum.
Pervin Hanım, trip atınca bilin ki ilgi istiyoruz.
onu verirsen başkasına verir.
Benimle paylaşmak istediğiniz başka...
En son sana.
Konumuz birbirimize döndü. Biz kendi aramızda
Teşekkür
Evet.
tartışıyoruz. Pervin Hanımcığım çok
ediyoruz Pervin Hanım.
Arkadaşlar, benimle paylaşmak istediğiniz başka bir şey
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
yoksa muhteşem bir hafta diliyorum. Görüşmek isteyen herkesle Kırmızı Oda'da görüşeceğim inşallah.
Teşekkürler Pervin Hanım.
Tamam Pervin Hanımcığım.
Hepinize mutlu
Çok sağ olun.
Hayırlı
Teşekkürler.
haftalar.
Ramazanlar.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar herkese.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Bay bay.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.